Patlıcanları soyarken özellikle dip tarafına kadar soymayın ki bu kabuk tarafı ne yapsın? Bağlama yapsın. Arkadaşlar bugün size çok güzel bir yemek tarifim var. Hem malzemeyi tanıtıyoruz hem de yemeğimizi yapmaya başlıyoruz. Şuradan şöyle bir tane çizik atıyoruz. Çeviriyoruz, sapı çıkartıyoruz. Kenarlardan alıyoruz. Patlıcanlarımızı soyacağız. Patlıcanları soyduk, hazır. Patlıcanları soyarken özellikle dip tarafına kadar soymayın ki bu kabuk tarafı ne yapsın? Bağlama yapsın. Şimdi diğer kalan malzemeyi doğrayacağız. Arkadaşlar domatesi daha sonra üzerinde de kullanacağımızdan dolayı lezzet versin diye ufak bir parça da domates doğruyoruz. Bu sadece sosa lezzet verecek. İki tane köy biberi, bir tane en küçüğünden kapya biber, yarım domates, bir tane sivri biber, bir tane orta boy soğan, 3 tane de sarımsak doğradık. Arkadaşlar şöyle yağı kontrol ediyoruz. Elimizde ufak bir parça da patlıcandan atıyoruz. Gördüğünüz gibi yağ ısınmış. Çok fazla sıcak yağ atmayacağız. Çok fazla sıcak yağ atarsak ne yapar? Birden yüzü yanar, içi çiğ kalır. Rengini de çok fazla kaçırmayacağız. Altın sarısı renginde olacak. Daha sonra fırına girdiğinde veya tencereye girdiğinde rengini kaybetmesin. Rengini şöyle gösterelim. Parmağımızı dokunduğumuzda da şöyle hafiften içine çökecek. Bu demektir ki içi de pişmiş. Ocağımızın altını yaktık. Her zamanki gibi 5 kişiye yarım fincan sıvı yağ. Yağımız biraz ısınsın. Hemen soğanı döküyoruz. Orta ateşte soğanımızı bir kavuracağız. Soğanımız rengini atmaya başladı. Tam bu aşamada içine 200 gram kıyma atıyoruz. Kişi başı 40 gramdan hesaplıyoruz arkadaşlar. Bu lokanta, restoran da olsa değişmez. Evde ise ne yaparsınız? İçinin sebzesini biraz fazla doğrarsınız. 150 gram kıymadan da yapabilirsiniz. 100 gram kıymadan da yapabilirsiniz. Evde Allah ne verdiyse elinizdeki imkana göre yapabilirsiniz. Kıymanın daha kolay dağılması için içine yarım çay bardağı bir su boşaltıyorum. Su şimdi bunu ne yapar? Bir dakika içinde dağıtır, toplanmasını önler. Siz de fazla uğraşmazsınız. Bu lokanta, restoran gramajlarını özellikle söylüyorum. Çok soran arkadaş oluyor. Onlar için söylüyorum.
Görüyor musunuz? Hemen ne yaptı? Kıymayı anında dağıttı. Soğuk su. Şimdi bu içindeki suyun çekmesini bekleyeceğiz. Ortalama bir dakika sürer. Kıymamız suyunu çekti. 5 kişiyi hesaplayarak bir yemek kaşığı domates salçası atıyoruz. Domates salçasını attığımız gibi içine sebzelerini de atıyoruz. Kapya biber, yeşil biber. Soyulmuş bir tane de domates var. Daha önce de söylediğim gibi içi çoğaltmak isterseniz biraz sebzesini fazla doğrayabilirsiniz. Salçayı içine attığımız domatesin, biberin her yerine bir değdireceğiz. Ocağı bir yükseltiyorum. Şöyle 2 dakika bir salça kavrulsun. Şöyle gösterelim. Salçayı iyice kavurduk. Salçanın da rengi çıkmaya başladı. Hafiften dibine tutacak gibi. İlk aşamada içine bir su bardağı soğuk su boşaltıyorum. Soğuk su hem renginin güzel çıkmasını sağlar hem de yemeğimiz daha lezzetli olur. Sıcak su ilave edebilirsiniz. Toplamda 4 su bardağı su ilave etmiş olacağım. Dördüncü bardak suyu da verdik. Şöyle bir kere daha karıştırıyorum. Sıra geldi baharatlarını atmaya. Bir tatlı kaşığı tuz atıyorum. Bir çay kaşığı karabiber. Yarım tatlı kaşığı da pul biber atıyorum. Başka baharat atmayacağız. Arkadaşlar suyu fazla kullandığım sebebi de kaynayacak, kaynayacak, biraz yoğunlaşacak. Dibinde kalan suyu da yemeğin kendisinde kullanacağız. Şöyle bakın arkadaşlar. Yoğunlaşmaya başladı. Görüyor musunuz? Su özelliğini kaybetti. Şimdi bunun altını kapatacağız. Kıymamızı bir süzdüreceğiz. Hemen şöyle kıymamızı bir süzdürüyoruz. Bunu bir kenara alalım. Bir tutam maydanozumuz var. Onu çok ince bir şekilde doğruyoruz. Kızarttığımız patlıcanları şöyle borcamın içine alıyoruz. Bir ters bir düz olarak. Bunu isterseniz tencerede de yapabilirsiniz. İleriki zamanda tencerede nasıl yapılıyor onu da göstereceğim. Kaşığın sapıyla şöyle hemen ne yapıyoruz? Bir çizik çiziyoruz. Şu sona geldiği zaman bırakıyoruz. Son taraf tutacak. İçi bir karıştırıyoruz. Maydanozlarla beraber. Soslardan şöyle birer kaşık da kıymaların üstüne atıyorum.
Şöyle bir çeksin, bekleyelim. Domateslerin kırmızı yeri şöyle üste gelsin. Beyaz yeri iç tarafı gelirse domatesler kızarmaz. En önemli lezzet yerlerinden biri de bu. Sarımsakları karnıyarıkların üzerine böyle çiğden yerleştireceğiz. Fırında yanacak. Daha tadına bakmadan ne olacak? İnanılmaz derecede evde güzel yemek kokuları gelecek. Sabırsızlanacaklar. Diyecekler ki ya ne güzel kokuyor, bir yeseydik. Önceden ısıtılmış 200 derece fırına götürüyoruz. Fırının orta bölümüne atıyorum. 600 çalışacak. Ortalama 20 dakika. Biber domates kızarmazsa bu 25 dakikaya da çıkabilir. Nasıl kaynıyor? Biberler domatesler üzerinde oldu. Şimdi bunu alacağız fırından, 5 dakika bir dinlendireceğiz. Hemen şöyle esnaf lokantası karnıyarığını bir çıkartalım. Arkadaşlar yemeğimiz bu. İster iş yerinde, ister evde, her yerde yapabilirsiniz. Kesinlikle sizi mahcup düşürmez. Tek yapmanız gereken tarife birebir uymak. Sayfamda 1000 üzerinde yemek tarifi var. Yerli, yabancı hiç fark etmez. Ahmet Şef'in mutfağı yazın. Aradığınız yemeğin ismini yazın. Her türlü yemek karşınıza çıkan yemeği gördünüz. İnşallah hayırlı öğretici video olmuştur. Videoları beğenip yorum yapmayı unutmayın. Ne diyoruz? Kim yapar? Ahmet Şef yapar. Siz isteyin, biz yapalım.